Sor.
Seni.
Abi dur bölme dur. Çok önemli bir şey anlatıyorum. Şimdi neden tepedelenmiş onun adı?
Tamam.
Sor bakayım.
Neden?
Çünkü 20'lik çivileri insanların kafasından çakıyormuş böyle tak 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 diye, o yüzden tepedelenli olmuş. Ya.
Anladım. Neco, seni bekletmememiz için benim çaylağa nasıl suç gireceğini öğretmem lazım.
Bu da güzel bir bilgiydi. Ya şefim, ben deney tahtası mıyım?
Hayır. Şimdi çaylak da öğrenmesi gerekir ya.
Ama %10 indirim yerim.
Çaylağın da öğrenmesi gerekir ya.
Tamam. Bunun şerefine çaylak ilk öğrenmiş şerefine şefim %10 indirim patlatıverin ya. Yarrağınızı yerim ya.
Neco,
Efendim.
devam edersen hiç yapmayacağım.
İndirim yapıyor muydunuz?
Michael, MDT'den olay oluşturdun mu?
Şefim indirim var mı?
Oluşturuyorum şu an.
Tamam. Şimdi bak ben sana tarif ediyorum.
%10 indirim var mı?
Neco.
Efendim.
Söyleyeceksin Neco, bekle.
Hı hı.